Bugün Aslan burçları için enerjiler oldukça pozitif. Kendinizi özgüvenli ve kararlı hissedeceksiniz. Sosyal ortamlarda parlamak için harika bir gün. Arkadaşlarınızla bir araya gelmek, yeni insanlarla tanışmak için fırsatlar sizi bekliyor. İş hayatında liderlik vasıflarınızı ön plana çıkarmak için uygun bir dönemdesiniz. Projelerinizi sunmak ve fikirlerinizi paylaşmak için cesur adımlar atabilirsiniz. Bu, hem kariyer hayatınıza hem de maddi durumunuza olumlu katkılar sağlayacak gün. Aşk konusunda ise tutkularınızın kabardığı bir gün. Partnerinizle olan iletişiminizi güçlendirmek için birbirinize vakit ayırabilirsiniz. Eğer yalnızsanız, karşınıza çıkabilecek özel bir kişiyle karşılaşma olasılığınız yüksek doğru. Duygularınızı açığa çıkarmaktan çekinmeyin. Sağlığınıza dikkat etmeli ve bedeninize iyi bakmalısınız. Spor yapmayı ve sağlıklı beslenmeyi ihmal etmeyin. Genel olarak güne olumlu bir başlangıç yaparak keyif alacağınız deneyimlerle dolu bir gün geçirebilirsiniz.